İnci deniz dibinde çer çöp kenara vurmuş. Anladık ki bu yolda inci olması zormuş. Yiğit oğlu yiğitler söz verdi mi bir kere, aynı yerde bir ömür sabit kadem dururmuş. İnsanın gönlünü iyi tanıması onun yolunu ve yolculuğunu güzel kılar. Zira gönlünde binlerce duygu vardır. Her duygu kendisine bin bir defa doğru yolu tarif eder. Allah'ın adaleti, Allah'ın rahmeti her yerde ayan ve beyandır. En fazla da insanın gönlünde vicdan olarak kendisini gösterir. İnsan vicdanına sorduğu zaman asla yanılmaz. İyiyi kötüyü çok net bir şekilde görür. Zira gecede karanlık, gündüzde aydınlık nasıl belliyse vicdanda da iyi ve kötü öyle bellidir. İşte o yüzden kendini tanıyanlar nerede durması gerektiğini, iyilerle birlikte olması gerektiğini, salihlere arkadaş olması gerektiğini bilir ve bunun için çaba gösterir. Vicdanın çabası gayreti duadır. Vicdandan öyle bir dua yükselir ki onu hiçbir dua kitabında bulamazsınız. O bazen bir bakıştadır, bazen bir duruştadır. Ama kalplerden kalplere, gönüllerden gönüllere tesir edecek şekilde din, millet, ırk hiçbir şey ayırmadan Allah'ın izniyle yol alır, öylesine tesirlidir. İşte insanın vicdanı ölmemişse insanda en belirgin vasıf merhamet ortaya çıkar. Merhamet sadece insanın insana gösterdiği bir duygu değil, annenin evladına gösterdiği bir duygu değil, babanın evladına gösterdiği bir duygu değil. Merhamet bütün kainatı kucaklama sanatıdır. Ondan dolayı biraz derinden yol alırlar merhamet sahibi insanlar. Yunus gibi bakarlar, Mevlana gibi düşünürler. Asla yolda kalmazlar. Zira onlara güneş de birdir, dağ da birdir, insan da birdir, bulut da birdir. Onlar her yere baktığında biri görürler, biri ezber ederler ve bir tarafından konuşurlar. Söyledikleri bir olan Cenab-ı Hakk'a varma derdinde olanlar her zaman merhametlerini gösterirler. Zira onlar yiğit oğlu yiğitlerdir. İnci deniz dibinde çer çöp kenara vurmuş. Anladık ki bu yolda inci olması zormuş. Yiğit oğlu yiğitler söz verdi mi bir kere, aynı yerde bir ömür sabit kadem dururmuş. Bir ömür aynı yerde durmak, bir kalbin yemini, bir gönlün ezberi olmalıdır. İşte her insana gösterdiğiniz, her canlıya gösterdiğiniz merhamet sizi aynı yerde durmak adına Allah'ın izniyle böyle demir atmış gemiler gibi sabit kadem eyler. Öylesine ki hayatın dalgaları, hayatın o hırçın dalgaları sizi Allah'ın izniyle yerinden oynatamaz. Biraz sallanabilirsiniz musibetler karşısında. Zaten mümin öyle değil midir? Eğilir bir başak gibidir, hata edebilir ama hemen doğrulur. Bir ekin gibidir, o hemen doğrulur.
Ama imandan mahrum kalmış insanlar veyahut da kalbi ve dili başka olan insanlar çınar gibidir. Yıkılır ve asla doğrulamazlar. İşte o yüzden kalbimizi böylesine geliştirme, vicdanımızı harekete geçirmenin yolu merhamettir. Bütün insanlığa karşı merhamettir. Bir kalbin ölmediğinin, bir vicdanın yaşadığının en büyük emaresi merhamettir. İnsanlara önce merhameti öğretin. Ve şu hadisle bakın hayata. Kalbinizin yumuşamasını istiyorsanız yetimin başını okşayın ve fakiri doyurun. Evet. Eğer bir insanla ilgileniyorsanız arkadaşlar, o insanı fakir kapısına, yetim kapısına götürün. Önce insan olmayı, daha sonrasında da insanlık adına gelişmeyi öğrenir. Allah bizi insan eylesin.